Bu arada işler ters gidiyor. Dünya çok sessiz. Neden bu kadar çok fazla sessiz ben de bilmiyorum. Ormanda ilerlerken bir şehirle karşılaştım. Bu şehir terk edilmişti. Hiç kimse yoktu. Ben de bir bakayım dedim. Belki birini bulurum diye. Aşağı inerken bir sesle karşılaştım. Ve bu sesin kaynağını öğrenmek istiyordum. Ve baktığım zaman aslında dünyanın sessiz olmasının nedeni buydu. Herkes zombiye dönüşmüştü. Ve bu dünyada belki de tek başıma kalmışımdır. Belli olmaz. Belki başka birini bulabiliriz. Ya da bulabilirim. Bizim bu dünyada amacımız hayatta kalmak oldu. Hatta belki hayatta kalmak bile lüks oldu. Ben buradan kaçmam lazım dedim. Çünkü burası çok tehlikeli. Hangi bir sığınak bulmam lazım. Kendimi korumam gereken bir yer bulmam lazım. Tekrardan ormana geri döndüm. Ama o sırada akşam olmuştu. Ve biliyoruz ki akşam saatleri her zaman tehlikeli olur. Ve tam da dediğim gibi karşıma bir mutant zombi geldi. Ve bana kovalamaya çalışıyor ve tabii ki de ben koşmaya başladım. Ve koşarken bir baktım zombi sürüyle karşılaştım. Bütün zombiler bana bakıyor ve bana doğru geliyordu. Zombiler gelmeye devam ediyordu. Kaçmaya devam ediyordum. Ama bir baktım yolun sonuna gelmişim ve kaçacak bir yer bulamadım. Buradan sağ çıkabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle K B A Zombi mod paketine bakıyoruz arkadaşlar. Hemen giriş yapmam lazımdı çünkü bu mod paketini arkadaşlar çok zor. Hemen zombiler geliyor ve dehşet bir şekilde bize saldırıyor arkadaşlar. Hemen bu şekilde e, eşyalarımızı alalım. Bonus, bonus sandıktaki eşyalarımızı alalım ve hemen yolumuza koyulalım arkadaşlar. Normalde bazı mod paketinde, bu zombi mod paketinde silah veriliyordu, bir tabanca veriliyordu. Ee, maalesef bu mod paketinde mevcut değil. Ama silah modu var, merak etmeyin. Silah da kullanabileceğiz. Ee, etraftan bir şekilde bulmaya, bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, bizim önceliğimiz arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bir sığınak bulmamız lazım. E, çünkü zombiler gündüz de olsa gece de olsa geliyorlar ve bizim sığınacağımız, korunacağımız bir yer olması lazım. Ve şurada bir yer bulduk. Bir bakalım oraya. Ve gördüğünüz gibi <laughs> sürpriz oldu bu arada. Bu büyük bir zombi geldi. Mutant zombi de diyebilirsiniz buna. Gelme devam ediyor bu arada. Hani uzaklaştığımız zaman da geliyorlar. Hani o da enteresan. Bak burada da zombiler var. Bu içeri girmek lazım. Gördüğünüz gibi zombiler bu halde. Şu kapıyı kapat. Oo! Abi dehşet, dehşet veriyorlar arkadaşlar. Oo, oo.
<laughs> Evet, anında öldük gördüğünüz gibi. Tabi bu arada Keep Inventory e, var arkadaşlar, açık. E, çünkü yani uğraşmak da istemiyorum yani. Öldük. E, o yüzden arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir vakit kaybetmeden hemen ilerliyoruz arkadaşlar. Hakikaten bu mod paketi çok zor. Çok zor arkadaşlar. Yani hakikaten çok zor. Belki de şu an kadar en zor hayatta kalma mod paketi bu olması gerekiyor. Her neyse biz devam edelim. Şurada bir yer var. Tabi bu şehir. Bu arada bu e, mod paketinde şehir modu yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şehir modunu sonradan, sonradan ekledim. E, isterseniz siz de ekleyebilirsiniz. Şu an e, şehir modunu aklıma gelmedi ama e, büyük ihtimalle şurada bir yerde vereyim ben size. Bir yesmini vereceğim. Oradan o modu kullanıyorum arkadaşlar. O moddan indirip mod paketinize ekleyebilirsiniz. Her neyse şimdi buradan şuradan gemi çalışalım. E, şu demir kapıyı kıralım arkadaşlar. Ve oyunda burada fizik modu var. Güzel bir mod aslında bu. Ama işte pek de kullanmayı tercih etmiyorum genelde Minecraft'ta. Evet, zombiler gelmeye devam ediyor. Bu zombiler diğer Minecraft zombilere benzemiyor arkadaşlar. E, çünkü normalde Minecraft'taki zombiler, standart zombiler daha doğrusu, yani uzaklaştığımız zaman takip etmeyi bırakıyor. Bunlar takip etmeyi bırakmıyor arkadaşlar. Sürekli arkamızda geliyorlar. O yüzden yani bu mod paketinde büyük ihtimal sürekli hareket halinde olacağız. Hani hiçbir zaman böyle bir yerde durmayacağız. Hani anladığım kadarıyla. O yüzden bu konuda biraz dikkatli olsak iyi olur. Şimdi burada şeylerimiz var. Ağaç odunlarımız var. Hemen bunları alalım. İhtiyacımız olacaktır. Ve zombi, evet zombiler geliyor arkadaşlar. Ee, hemen kaçmamız lazım. Hemen şöyle bir odun şey yapalım. Tahta elde edelim ve şuradan hemen çalışma masasını yapalım. Kendimize bir kılıç yapmamız lazım. Gelme devam ediyorlar. Şurada bir yer var. Ha, bu şey değil. Anten kulesi. Bu e, şehir modunun bir özelliği. Şimdi biraz uzaklaştık. Hemen şuradan bir kılıç yapalım. Hemen şu şekilde. Kılıçlar burada enteresan. Bu arada farklı bir tasarıma sahip. O da bir farklılık yani. Evet, şu şekilde. Zombiler geldiği zaman kılıcımız olmuş olur. Kılıç ile saldırmaya çalışacağız. Tabii bu tahta kılıçla ne kadar hasar verir bilmiyorum ama hep birlikte göreceğiz. Şimdi bizim yapacağımız şey etrafa bir bakılmamız lazım. Ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu mod paketindeki zombiler kapıyı kırabiliyor. Zaten daha önce <laughs> gördük zaten. Hani evin kapısını kırdılar, geçirdi, girdiler eve ve bizi öldürdüler. Hakikaten sıkıntılı bir durum. Ee, şurada bir yer var. Bu arada susuzluğumuz e, azalıyor. Yemek de azalıyor. Ve yemek olursa <laughs> hiçbir şeyimiz yok. Bir balık var sadece. Ee, o da bir işte bir diğer zorluk mod paketinde. Burada bir şeyimiz yok. Başka bir yerde yok. Bu arada gördüğünüz gibi oyun bir şey oldu. Yani renkler gördüğünüz gibi solmaya başladı. Çünkü susuzluğumuz geldi.
Ee, bu susuzluğumuzu nasıl arttırırız bilmiyorum. Bir şekilde arttırmamız lazım. Nasıl arttıracağız? Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Ama ne yapabiliriz ki? Bir taş toplayalım isterseniz bir. Bir fırın yapalım kendimize. Hatta şu şekilde bir kürek yapalım. Ve kazmaya devam edelim. Belki kendimize buraya bir sığınak yapabiliriz kendimize. Taşlar geldi. Hemen taşlarımızı kazalım. Evet, şimdi şurada on tane taşımız var. Çabuk yapmamız lazım hemen şöyle. Ve buradan taş kazmayı yaptık. Buradan bir fırın birkaç tane toplamamız lazım. Ben toplayalım. Evet. Buradan hemen fırınımızı yap. Buradan kömür bir tane var. İdeal bir şekilde kullanmamız lazım. Evet. Şimdi nasıl yapacağız? Suyu nasıl içeceğiz bilmiyorum. Bir şekilde bir şey yapmamız lazım. Ne yapabiliriz de düşünüyorum şu an. Su içmek için ne yapmamız gerekiyor? Hemen burada just enough items var. Buradan hemen bakalım. Hatta işte water demir lazım. Bir cam lazım ama cam için zombi sesi geliyor ve zombi geliyor arkadaşlar. Hemen kazmamız lazım. Çabuk. Çabuk. Evet. <laughs> Yani hemen geliyorlar ve susuzluğumuz yani düşük. Umarım <laughs> şeyde kazmazlar yani, toprak ya da taşı kazmaya kalkmazlar. Yoksa yanarız yani. Oo, bir anda ödüm koptu bu arada. Nasıl yapalım? Ee, şu ağaçlardan bir şey kömür elde edelim. En azından bir tane, dört tane torç bir şeyler yapalım yani. Şimdi su konusunda suyu şey yapmamız lazım ama cam lazım bu şeyden. Water bottle, bottle daha doğrusu. Demir, yani demir kova lazım ama demir kova da şey yok yani, demir yok. Elimizde bir demir yok. Evet, kömür elde ettik. Aa, aslında bize torç <laughs> varmış. Yani o kadar şey oldum ki yani odaklanmışım ki oyuna. Yani şey yapamadım yani. Elimde torç olduğumu unutmuşum. Evet. Akşam olmaya başladı. Etrafta zombi yok gibi. Ben hemen şuradan bir kum almam lazım. En azından cam falan bir şeyler yapmaya çalışırız. Ve zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Hemen kapat. Çabuk. Yani dışarı çıktığınız zaman arkadaşlar muhakkak hemen içeri giymeniz gerekiyor. Hemen şu şekilde toprakları şu şekilde kapatalım. Kendimizi ekstradan koruma altına alalım. Ve şuradan ilerleme devam edelim biz. Evet. Şuradan cam yapalım kendimize.
Evet, inşallah kazmıyorlardır şeyleri, toprağı, ne bileyim işte taşı falan. Yoksa yanarız yani, hakikaten yanarız. E, hiç istemem öyle, öyle bir şeyi. Evet, herhalde uzaklaşıyorlar. Çalışma masasımızı şöyle koyalım bu arada. Evet, camımız oldu. Bir bakalım. Evet, üç tane e, glass bottle'ımız oldu. Şişemiz var yani. Şimdi asıl sıkıntımız şu. Yatağımız yok. Yani yatacak bir yerimiz yok. Yani bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Biz en iyisi ilerleme devam edelim. Şu şekilde. Şimdi kömür de yok maalesef ama inşallah buradan bir kömür çıkar diye düşünüyorum. Çıkarsa çok güzel olur bu arada. En azından biraz şeyimiz olur, yakıtımız olur. Hem de yani ışık kaynağı da lazım. Şu an bir tane bitti zaten, böyle koyduk. Bir bakalım bulabilecek miyiz? Şimdi şu şekilde ben şu tahta kazma da geçeyim de şu tahta kazma bitsin, ondan sonra taşa geçeriz. Evet. Bir şeyimiz yok maalesef. Şöyle bir şey yapalım. Gerçi zombi çıkma ihtimali var. O yüzden çok şey yapmamak lazım. Şuradan iki tanesini alalım. Evet, şu an <laughs> acayip korkuyorum. Yani inanılmaz şey var. Bu da e, sol üstte arkadaşlar gördüğünüz gibi difficulty adında bir şeyimiz var. Barımız var. sıfır altı yazıyor. Bu sayı yükseldiği zaman herhalde zombilerin yeteneği de artıyor diye düşünüyorum. Yani tahmin ediyorum. Yani net bilgim yok. Onu da öğreneceğiz. Tabii ki de ben bu videoyu kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü çok uzun video olduğu zaman biliyorum birçoğunuz sıkılıyor. O yüzden e, mutlaka videoları kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle kazalım taşları. Yani aslında bir kömür bulsak çok fena olmaz yani. Normalde hemen çıkıyordu şu kazdığım zaman, çıkmıyor bu sefer. Şu bir tane torcumuzu koyalım. Şuradan hemen kazmaya devam edelim şöyle. Evet, taş şey tahta kazmamız kırıldı. Ta, taşa geçtik. Bir daha daha hızlı kazıyoruz tabi. Doğal olarak. Biraz da aşağı doğru kazalım. Belki biraz da aşağı inmemiz gerekiyordur. Evet, güzel. Kömür bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Sonunda bir tık yakıt kaynağımız var. Hem de bayağı çıktı. Çok güzel. Bu bizim için iyi bir işaret. Evet, şurada ışığı koyalım. Evet, şuradan ee, kaç blok koyayım şuradan çıkabilmek için. Şuraya kazma devam edelim.
Evet. Yani aslında yirmi tane çıktı. Bence ideal. Yani bir şekilde idare etmeye çalışacağız bu kömürleri. Çok kullanmamaya çalışacağız. Şimdi ben dışarıya bakmak istiyorum. Ee, şu an ne halde hava? Hava hala şey, e, şöyle kapat. Hava hala akşam. Yani bir yerden e, şey yapmamız lazım. Gözetlememiz lazım. Yani ne haldeyiz? Gündüzde miyiz? Gecede miyiz? Bunu bakmamız lazım. Şu şekilde gidelim. Evet, buradan bakabiliriz. Buradan bakabiliriz abi. Evet, bir bakalım. İki camımız daha oldu. Bir de sandığımız vardı. Sandığımızı şu şekilde koyalım. Koyamıyoruz. Çünkü üstün toprak var. Onu da kazalım. Hı. Aslında e, demir kapımız var. Demir kapıyla aslında bir şekilde idare edebiliriz aslında. Şöyle bir denemek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi zombiler burada. Şimdi bir tane yok, olmadı bu. Hmm. Şöyle yapalım. Bunu şöyle yapalım. Aynen. Aynen bu böyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Tamam, en azından buradan bu şekilde e, havanın ne zaman gece olduğu, gündüz olup olmadığını buradan kontrol edebiliriz. En azından kapımız var, demir kapımız. Sansız ki kapımız var yani. Olmayabilirdi yani. Evet, şu an iyi durumdayız. Kendimize bir yer yaptık. Biraz buradaki alan-, alanları büyüttük. Bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım. Evet, sanırım gündüz yok. Gündüz olacak gibi. Ay'a gördüğünüz gibi bakın. Ay böyle şekilde. Yani güzel aslında. Ama şu da var. Yani bu zombiler gündüz olduğu zaman yanmıyor. Yani bu bizim bildiğimiz Minecraft'taki zombiler gibi yanmıyor yani. Keşke yansaydı. <laughs> En azından biraz e, şansımız olurdu ama maalesef o, olmuyor maalesef. Evet, buradan kendimize bir tuş yapalım kapıyı açmak için. Bir tane daha yapalım hatta. Şu şekilde. Evet, zombiler <laughs> kapının başında bekliyorlar şu an. Bize yemek istiyorlar. Zaten gündüz olduktan sonra ilk iş suyu almamız lazım. Yiyecek almamız lazım. Hatta yiyecek şimdiden alalım. Taş alalım şuradan. Eğer ki zor durumda kalırsak kullanırız. Hatta bir taş şey yapalım. Şu şekilde aletler yapalım. Mesela taş kılıç, taş balta ve taş kürek yapalım. Yani bu şekilde. Şuradan tekrar çabuk yapalım ve tekrardan taş kazma yapalım. Çünkü şu bitiyor. Biraz sıkıntılı. Evet. Taşımızı alıyoruz tekrar. Toprak dağıtalım. First day. Evet. ikinci güne geçtik arkadaşlar. Bakalım ne haldeyiz. Tabi şu şekilde geçelim. Tepkinli olmamız gerekiyor. Hatta şuradan kapıyı düğmesini koyalım. Bakayım açılıyor mu? Evet, açılıyor. Tamam.
Evet, zombiler yok gibi. Bu, bu temelli şey yapmaya çalışıyor. Şunu da vuralım. Tabi bunlar bir vuruşta e, mahvedecekler bizi. Şunu açayım ben. Ben şu suyu almam lazım. Bir bakıyorum. Evet, hemen suyumuzu alalım arkadaşlar. Evet, bu suyu da pişireceğiz bu arada. Ee, pişirip içilebilir su hale getireceğiz. Bu arada gördüğüm kadarıyla bu şey mi, normal balık mı yoksa e, yılan balığı mı? Yılan balığı olma ihtimali olabilir bu arada. Gel buraya zombi. Gel gel. Gel, ben seni öldüreyim. Aa, kaçıyor. Demek ki gündüz olduğu zaman bazı zombiler herhalde sakinleşiyor diye düşünüyorum. Ama şu anlık böyle belli değil şu anlık. Evet, şimdi bazı kömürlerimizi şöyle koyuyoruz ve suyu pişirelim. Ve bu su pişene kadar bir şey yapalım. Hatta bir işaret koyalım. Evimizin olduğu dair bir işaret. Şöyle şu şekilde. Yani bir işaret koyuyoruz işte. Önemi olmasına gerek yok. Burada koşamıyoruz. Suyumuz yok. Hani susuzmuşuz yani, o yüzden biraz böyle takılacağız. Şimdi birkaç et toplamamız lazım. Odun toplamamız lazım ve şuradan zombiler geliyor. Hemen zombileri, evet, çok fena vuruyorlar. İnanılmaz vuruyorlar. Evet, kaçmamız lazım. <laughs> Kaç abi, kaç kaç. Yani koşamıyoruz, su yok. Hani şimdi bir bakalım sular nasıl? Ee, sular olmuş mu? Bir bakalım. Evet, olmuş. İçelim o zaman. Vay. Kazıyorlar, kazıyorlar, kazıyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani ee, <laughs> kapıyı kırdılar. Demir kapıyı kırdılar arkadaşlar. Yani bu zombilerin I Q'su yüksek anlamına geliyor. <laughs> O yüzden e, muhakkak bu zombileri ya öldüreceğiz ya da bir şekilde onlardan uzak durmaya çalışacağız. Evet, şöyle bir bakalım. Hazır burada ölmüşüz. Bir bakalım. Neyimiz var? Belki burada silah buluruz yani. Belli olmaz. Şöyle bir bakalım. Bir şey açıldı abi. Bir ses var. Yani Danger Closing Mine. Burası, ha, burası şey olmuş, kapanmış. Hmm, tuzak mı, bir şey mi? Evet, zombiler geliyor. Bak burada bir şeyimiz var. Sandık. Ne var ya? Ne var dostum ya? Ne var ya? Gelme. Taş kazın biraz tık iyi vuruyor.
Evet, zombiyi öldürdük. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. <laughs> Kaç abi, kaç kaç. Hemen şu e, korunabileceğimiz yere gidelim arkadaşlar. Burada ne var? Kask var. Güzel. Kask hemen tak abi. Başka bir şey yok. Evet. Bu yukarı çık abi. Çıkamadık abi, çıkamadık. Taşı nasıl koyamadım ben ya? Taşı koyamadım ben ya. Sağ tık yaptım. Acaba şey mi yani, farklı blok olduğu için mi koyamadık? Ne yaptık? Ne ettik bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar ben düşüncemi söyleyeceğim bu arada. Yani videonun sonunda söyleyeceğim. Yani <laughs> hakikaten bu arada zor yani. Hakikaten zor yani. Oynayamıyorsun abi yani çok hani zombiler inanılmaz ya. Bak bizim bedenimiz burada. <laughs> Bedenimiz bu şekilde. Allah, bu, bu da kalmış bir tane. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Bir de bunun tırmanacakmış. Vallahi gülerim yani. Hakikaten gülerim. Abi çok fenalar ya. Cidden çok fenalar arkadaşlar. Şu sandığa bakmak istiyorum. Bakabilecek miyim? Yani bir şeyler var. Bu şekilde yukarı çıkmaya çalışalım. Çıkamıyoruz. Çık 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 abi. Çık. Evet. Çünkü <laughs> şey yapacağım. Bitireceğim videoyu. Hemen suyu içelim. Kısaca arkadaşlar bu mod paketi bana göre değil. Yani zaten hiç kimse göre değil zaten. Hani oyun çok zor. E, mod paketi çok zor arkadaşlar. Hani hayatta kalmak için savaşıyorsunuz ama bu hayatta kalmayı başka boyuta çevirmiş bir mod paketinden bahsediyoruz. O yüzden de hani e, bu mod paketini kullanırken bence iki defa düşünün. Yani çünkü inanılmaz zor. E, zombiler çok I Q'su yüksek. Yani kapıyı kırmaya çalışıyorlar. Toprakları zaten ne bileyim bir sığınağa girdiniz. O sığınağın kapısı kırıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, K B A Zombi mod paketi bu şekildeydi. E, mod paketi hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorum kısmında yazarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. O zaman bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.